Bilgilendirici kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlar. Sağlıklı ve güzel bir yaşam diliyorum. Evet, LC Waikiki'deyiz. LC Waikiki'de güzel bir tişörtle karşı karşıyayız. Desenli tişört sevenlere beyaz uzun tişört bu arkadaşlar. Yanları yırtmaçlı, kısa, yarım kollu. Ve tişörtümüzün taksitli fiyatı 144.29, peşin fiyatı 129.99. Evet, tamamıyla sade, desensizden hoşlananlar, sadeden hoşlananlar için güzel bir tişört, klasik bir tişört modelimiz arkadaşlar. Tişörtümüzün taksit fiyatı 199.79, peşin fiyatı 179.99. Evet, bol Mickey Mouse desenli klasik model bir tişört mevcut arkadaşlar. Kısa yarım kollu, yani kısa kollu daha doğrusu, yarım demeyelim, kısa kollu bir tişört. Evet, tişörtümüzün taksit fiyatı 166.49, peşin fiyatı 149.99. Evet, sade klasik uzun penye tişörtümüz mevcut süreçte indirimde arkadaşlar. Tişörtümüzün indirimli taksit fiyatı 66.59, indirimli peşin fiyatı 59.99. Ve yine güzel bir tişört. Tişörtümüzün önünde çok minik narin deseni mevcut.
Bunlar BO.
Tişörtümüzün indirimli taksit fiyatı 55.49, indirimli peşin fiyatı 49.99. Evet, hamileler için güzel bir kot modeli arkadaşlar, kot pantolon. Şurası bu şekilde, beli bu şekilde gelmiş. Şurada lastiği mevcut, kemeri var. Buna göre ayarlıyorsunuz düğmesi. Ve bu kot pantolonumuz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksit fiyatı 99.89, indirimli peşin fiyatı 89.99. Ve yine hamileler için kumaş bir pantolon modeli arkadaşlar. Arkası komple kalın bir lastik oluşturulmuş yanlara kadar.
Olmadı mı?
Ön taraf düz gelmiş arkadaşlar.
Evet, indirimli taksi fiyatı 77.69, indirimli peşin fiyatı 69.99. Siyah renkli eşofman pantolon modelleri arkadaşlar. Beli lastikli ve bağcıklı. Evet, cepleri de mevcut. İndirimli taksit fiyatı 99.89, indirimli peşin fiyatı 89.99. Ve siyah bir pantolonumuz mevcut arkadaşlar. Beli lastikli. Komple şu kısmı komple lastik. Cepleri fermuarlı, iki cebi mevcut. Pantolonumuzun taksit fiyatı 188.69, peşin fiyatı 169.99. Ve lacivert bir pantolonumuz mevcut. Gayet şık, güzel. Cepleri var. Beli yine komple lastikli. Şu mesafe tamamıyla lastiktir arkadaşlar. Ve bağcıkları mevcut. Pantolonumuzun taksi fiyatı 188.69, peşin fiyatı 169.99. Evet, askılı bir bluzumuz mevcut arkadaşlar. V yaka. Yanlarda minik yırtmacı mevcut. Bol çiçek desenli. Evet, bu bluzumuzun indirimli taksi fiyatı 44.39, indirimli peşin fiyatı 39.99. Evet, bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Sade. Kol ağızları bu şekilde bir düğmeyle kapatılmış. Komple düğmeli. Etekleri saçaklı bırakılmış arkadaşlar. Salaş bırakılmış. Evet, bu tuniğimizin indirimli taksi fiyatı 110.99. İndirimli peşin fiyatı 99.99. Evet arkadaşlar, yakası oldukça geniş olan ve dantelli, delik şiş işlemeli güzel bir gömleğimiz mevcut. Uzun kollu ve kol ağızları tek düğmeyle kapatılmış. Arkadaşlar şu komple çevrelenmiş durumda. Evet, gömleğimizin, tişörtümüzün bağcıkları da mevcut. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, bu giysimizin indirimli taksi fiyatı 88.79, indirimli peşin fiyatı 79.99. Evet, kot pantolon klasik model, fermuarlı ve tek düğmeli, cepleri olan dar paçalı güzel bir kot pantolon modeli.
Evet, kot pantolonumuzun indirimli taksit fiyatı 144.29, indirimli peşin fiyatı 129.99. Ve yine kot pantolon. Evet, kot pantolonumuzun fermuarlı ve düğmeli, yanlarda cepleri var. Yine klasik model dar paçalı bir kot pantolon modeli. Evet, bu pantolonumuz da indirimde. İndirimli taksit fiyatı 144.29, indirimli peşin fiyatı 129.99. Evet arkadaşlar, yine bir kot şortumuz var. Diz altı fermuarlı ve tek düğmeyle kapatılmış cepleri olan klasik modellerden oluyor bu şortumuz. Evet. Şortumuzun taksitli fiyatı 166.49, peşin fiyatı 149.99. Evet arkadaşlar, baharlık bir gömlek modelimiz mevcut. Kolu tek düğmeli, önden düğmeli ve iki cepleri olan güzel bir baharlık gömlek. Evet, bu gömleğimizin indirimli taksit fiyatı 66.59, indirimli peşin fiyatı 59.99. Evet, çok farklı bir penye tişörtümüz. Penye demeyelim, likralı bu. Kumaşı likralı. Kolları dantelli arkadaşlar. Ve yanlarında hafif yırtmaçları mevcut. Evet, tişörtümüzün indirimli taksitli fiyatı 47.72, indirimli peşin fiyatı 42.99. Evet arkadaşlar, bel boyunda güzel bir tişörtümüz mevcut. Uzun kollu, yakasında minik bir penceresi ve metalle minik bir süsleme yapılmış. Evet, bu tişörtümüzün indirimli taksit fiyatı 88.79, indirimli peşin fiyatı 79.99. Ve arkadaşlar, uzun kollu bir tişörtümüz mevcut şu anda. Yakasında bol yazılı desenler mevcut. Evet, detay olarak sadece minik bir yırtmacı mevcut yanlarında. Tişörtümüzün indirimli taksit fiyatı 55.49, indirimli peşin fiyatı 49.99. Tamamıyla sade kısa kollu bir tişört arkadaşlar. Bisiklet yaka.
Evet, tişörtümüzün indirimli taksit fiyatı 66,59, indirimli peşin fiyatı 59,99. Evet, düz beyaz üzerine bol desen yapılmış ve parlak arkadaşlar. Şurası tamamıyla simli. Parlak renklerden hoşlananlar için gayet ideal. Tişörtümüzün indirimli taksi fiyatı 38,84, indirimli peşin fiyatı 34,99. Evet, güzel sade bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Kendinden desenli. Kolu farklı kumaştan, bedeni likralı. Komple bedeni likralı, kolu kumaştan ve işlemeli. Kol ağzı da bu şekilde fırfırlı ve elastikli. Evet, tuniğimizin indirimli taksitli fiyatı 166,49, indirimli peşin fiyatı 149,99. Evet, çok güzel bir etek modelimiz mevcut arkadaşlar. Yanı böyle fırfırlı, böyle dökümlü duruyor ve yandan fermuarlı. Eteğimizin indirimli taksi fiyatı 255,29, indirimli peşin fiyatı 229,99. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısa kollu ve yakalı. Yakasında düğmesi var beline kadar ama süs için açılmıyor ve yakalı. Belinde minik lastiği mevcut. Ve elbisemizin indirimli taksi fiyatı 210,89, indirimli peşin fiyatı 189,99. Evet, yine rahat giyimden hoşlananlar için terlemeden, terletmeden şile bezinden güzel bir elbise modelimiz mevcut arkadaşlar. İki tane düğmeleri olan kısa kollu bir elbise modeli. Evet, elbisemizin indirimli taksi fiyatı 277,49, indirimli peşin fiyatı 249,99. Evet, askılı model çizgili bir elbise modelimiz mevcut arkadaşlar. Ayak ucuna kadar iniyor. Yanlardan minik pensleri mevcut. Arka komple lastikli arkadaşlar.
Evet, bu elbisemizin taksitli fiyatı 255.29, peşin fiyatı 229.99. Evet arkadaşlar, çok çeşitli bikinilerimiz mevcut. Tabii ki yaz sezonu bikini almayanlar için ya da önümüzdeki yıla hazırlık için indirimde olan bikiniler mevcut. Değişik model ve fiyatlara sahip. Örneğin şunu söyleyelim. İndirimli taksi fiyatı 66.59, indirimli peşin fiyatı 59.99. Şurada sade hiç desensiz var. İndirimli taksi fiyatı 99.89, indirimli peşin fiyatı 89.99. Evet, bu bikinimizin üst fiyatı, indirimli taksi fiyatı 66.59, indirimli peşin fiyatı 59.99. Evet, biraz da bikini altı fiyatı söyleyelim. Şunun indirimli taksi fiyatı 36.62, indirimli peşin fiyatı 32.99. Evet, puantiyeli bikini altı indirimli taksitli fiyatı 49.94, indirimli peşin fiyatı 44.99. Evet, ipkini bikini altı indirimli taksi fiyatı 66.59, indirimli peşin fiyatı 59.99. Evet, mayomuz bu şekilde. İndirimli taksiti fiyatı 199.79, indirimli peşin fiyatı 179.99. Evet, bol çiçek desenli, yakası fırfırlı bir başka mayomuz. Mayomuzun arkası da bu şekilde bağcıklı arkadaşlar. Mayomuzun indirimli taksi fiyatı 144.29, indirimli peşin fiyatı 129. Evet, bol desenli çok farklı bir mayo, yakası belinde şöyle bir şerit gitmiş. Yakası da bu şekilde arkadaşlar. Evet, arkası da şuraya kadar, bele kadar V şeklinde gelmiş. Bu mayomuzun indirimli taksi fiyatı 188.69, indirimli peşin fiyatı 169.99. Ve bikinilerin üzerine denizden çıktıktan sonra giymek için son derece zarif kıyafetlerimiz. Evet, kıyafetimizin indirimli taksitli fiyatı 122.09, indirimli peşin fiyatı 109.99. Evet, yine bikini üstüne çok farklı bir modelimiz mevcut arkadaşlar.
Evet, bu kıyafetimizin de indirimli taksitli fiyatı 77.69, indirimli peşin fiyatı 69.99. Evet, yine bikinilerimizin üzerine giymek için değişik çok hoş kıyafetler. Beli lastikli ve kemerli arkadaşlar. Boynunda yine farklı bir kemer mevcut. Evet, bu kıyafetimizin de indirimli taksitli fiyatı 166.49, indirimli peşin fiyatı 149.99. Ve haşamoda mevcut arkadaşlar. Oldukça uzun üstlüğe sahip ve alt kısmı haşamo takımımızın indirimli taksitli fiyatı 443.99, indirimli peşin fiyatı 399.99. Evet, çok uzun haşemolardan hoşlananlar için bu ayak ucuna kadar gelen bir üstlüğe sahip. Önü komple fermuarlı arkadaşlar. Ve altı, bunun altı ayak altından geçmeli. Evet, bu haşamamızın da indirimli taksi fiyatı 443.99, indirimli peşin fiyatı 399.99.